İslam dünyasının yıllardır yaşadığı perişaniyeti, krizleri, savaşları, yönetim zafiyetlerini gözlemleyen Gülen, çarenin demokrasi olduğunu ilk ilan eden İslam alemidir. Gülen bir şey daha söyledi. İslam'ın ruhuna en uygun idare tarzı demokrasidir. Bunu ifade ederken de sürekli olarak Hz. Peygamber ve dört halife döneminden referanslar verdi. Yöneticileri demokratik olgunluğa davet ederken sürekli olarak dile getirdiği konulardan biri Hz. Peygamber aleyhisselam ve dört halifenin istişareye yani demokratik yönetime verdiği önemdir. Şura, Arapça şevr kökünden gelir ve bir anlamı da petekten bal çıkarmaktır. Şura, pek çok selim akıldan en ballı düşünceyi çıkarma demektir. Gülen kendi hayatından da örnekler vererek yöneticileri demokratik karar süreçleri oluşturmaya davet etti. Şöyle diyordu: Efendimiz istişare eden haybet yaşamaz buyuruyor. Allah istişare eden yöneticiye eğrildiği zaman onu düzeltecek ve doğru yola yönlendirecek yardımcılar ihsan eder buyuruyor. Bunu bir devleti idare etme meselesinden ele alın da küçük bir birimde insanları idare etmeye kadar her şeyde çok geçerli bir disiplin olarak görüyorum. İstişare sayesinde ben hiç kaybetmedim şimdiye kadar. Belki iş büyüdükçe, yani kendimce sorumluluk da arttıkça ona daha fazla önem vermeye başladım. Daha ciddi arkadaşların fikirlerine mutlaka müracaat ediyordum ve bugün de o huyumu terk etmedim. Kendi kafama göre bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Mülahazalarımı not eder, arkadaşlarıma anlatırım. Onlar şu şöyle olsa nasıl olur derlerse çok rahatlıkla sizin dediğiniz gibi olsun derim. Hayatım boyunca dediğim dedik demedim. Zira bunu tarihte Firavunlar, Nemrutlar demişti. Bana bir mesele gelince fikrimi söylüyorum, siz daha iyi bilirsiniz diyorum. Kendi düşünceme bağlı kalmaktansa başkalarının fikirlerine saygılı olmayı öteden beri bir zenginlik emaresi olarak gördüm. Bu çok akıl bir akıldan daha hayırlıdır mülahazasına dayalıydı. Birinin fikri hakim olmamalıydı, içimizde dahi yoktu. İslam uleması şuranın İslam'ın temel prensiplerinden olduğu ve mutlaka hayata mal edilmesi gerektiği hususunda ittifak etmişlerdir. İslam'ın hedeflediği hususların başında insanlar arasında eşitliğin sağlanması, cehaletle savaş ve bilginin yaygınlaştırılması, halkın idareyi kontrol edip gerektiğinde idarecileri sorgulaması, yöneticilerin sorumsuzca davranışlarını engelleyip tasarruflarını sınırlandırması gelir. Şura hem idare eden hem de idare edilenler için bir haktır ve bu hakkı kullanmada taraflardan birinin diğerine karşı üstünlüğü yoktur.
Hz. Ebubekir devlet başkanı seçildiğinde şöyle diyordu. Ey insanlar! En iyiniz olmadığım halde size başkan seçilmiş bulunuyorum. İdaremde isabetli olduğum sürece bana yardım edin. Doğruluktan ayrılırsam beni düzeltin. Doğruluk emanet, yalancılık hıyanettir. İçinizden zayıf olan hakkını alıncaya kadar benim yanımda kuvvetlidir. İçinizde kuvvetli olan ise başkası hakkını ondan alıncaya kadar benim yanımda zayıftır. Allah ve Resulüne itaat ettiğim sürece bana itaat edin. Şayet bu itaatten ayrılırsam bana itaat etmeniz gerekmez. Toplumu ilgilendiren meselelerin istişareye sunulması bir sorumluluk olduğundan idareci bu sorumluluğu yerine getirmediğinde mesul olacağı gibi idare edilenler de fikirlerin alınmak istendiği konularda görüşlerini bildirmediklerinden mesul olurlar. Hatta sadece görüşlerini bildirmemekle değil, görüşlerinin alınmasında kararlı olmadıkları zamanda vatandaşlık görevini yerine getirmemiş sayılırlar. Bir istişare heyetinde bir fert düşüncesini ifade ederken akıbetiyle ilgili endişe duyuyorsa orada istişarenin hakkı verilmiyor demektir. Hz. Peygamber aleyhisselam kendisiyle istişare edilen insan bir güven insanıdır. Kendisine bir husus danışılan kimse kendi hakkında karar veriyor olma ölçüsünde düşüncesini bildirmelidir buyuruyor. Hz. Peygamber'in hayatına bakıldığında vahiy sınırları dışında kalan her mesele ve her problemin şuradan geçirildiği, toplumun reyine sunulduğu ve sonra icraya konulduğu görülür. Gülen şöyle devam ediyor. Hz. Peygamber Allah'tan vahiy almasına rağmen istişareye ihtiyacım yok demiyordu. Allah dileseydi onun yanına iki melek koyar, biri hayra, diğeri şerre giden yolları gösterirdi. İnsanın çevresi çok önemli. Tek başına dahi de olsa insan yine yanlış yapar. Arapların güzel bir sözü var. İki akıl bir akıldan daha hayırlıdır. 1000 daha seviyesinde aklınız olsa yine de 3-4 tane normal insanla istişare edin. Efendimizin Miraç'ta namaz konusunda Hz. Musa'ya danışması tarihi tecrübeye önem vermedir ki hukukta da bu önemli bir esastır. Allah Kur'an'da Hz. Peygamber'e işleri onlarla meşveret et diyor. İstişareyle 3 tane saf insan bir dahinin alamayacağı sonucu alır. En akıllı insan istişareye en çok saygılı ve başkalarının düşüncelerinden de en çok yararlanan insandır. Şurayı önemsemeyen bir toplumun fertleri tam mümin sayılamayacağı gibi kamil manada Müslüman da kabul edilmemişlerdir. Gülen şöyle diyor. 50 dahinin dimağına sahip dahi bir kişinin fikriyle hareket etmektense sıradan 3 insanın ortak aklına müracaat etmeyi, onlarla istişareyi tercih ederim.
Bazı bencil insanlar vardır. Akıllarının aşkın olduğuna inanırlar. Bence bunlar yarım akıllı insanlardır. Bana göre tam akıl 50 tane, 100 tane aklı yanına alıp onların akıllarından da istifade eden insandır. Yeterli akıl bütün düşüncelere, bütün fikirlere saygılı olan akıldır. O çok geniş bir akıl kullanır. Bu hiç kaybetmez Allah'ın izniyle. Hiç hüsrana uğramaz. İslami anlayışta yöneticilik talip olması gereken bir mazhariyet değil, büyük bir sorumluluktur. Gülen hayatı boyunca siyasetle arasına derin bir mesafe koydu ve yönetime talip olmadı. Arkadaşlarına da aynı şeyi tavsiye etti. 2005 yılında Pensilvanya'da kendisini ilk ziyaretimdeki şu sözünü hatırlıyorum. Siyaseti zerre kadar aklından geçiren bir arkadaşım varsa bu işi yani hizmeti anlamamış demektir. Gülen 1966 yılında İzmir'e vaiz olarak geldiğinde yöneticilik yaptığı Kestane Pazarı yurdu ve camisini yöneten bir idare kurulu vardı. Gülen ve arkadaşları hiçbir zaman bu idare kuruluna dahi talip olmadılar. Hz. Muhammed Aleyhisselam bir peygamberdi, bir devlet başkanıydı ama birinci tercihi Allah'ın bir kulu olmaktı. Gülen şöyle diyor: bakın Efendimiz için Kur'an, kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı ne yücedir diyor. İsra suresi 1. ayet. Kulunu diyor, kulluk vasfıyla onu ön plana çıkartıyor. Çünkü kulluk en yüksek makamdır. Cebrail, Allah sormaktadır. Melik bir peygamber mi yoksa kul bir peygamber mi olmak istersin diyor. Efendimiz kul bir peygamber olmayı isterim cevabını veriyor. Fakir olarak yaşadı ve vefat ettiğinde arkada hesabını veremeyeceği bir mal bırakmadı. Aile fertlerinin iaşesini karşılamak için bir Yahudiden veresiye yiyecek satın almış, karşılığında da ona kalkanını rehin bırakmıştı. Vefat ettiğinde kalkanı rehindi. Adanmış ruhlar son nefeslerine kadar zahidane bir hayat yaşamalıdırlar. Mümin bırakın dünyada alkışlanmayı, takdir edilmeyi, ahiret nimetlerinde de kardeşini nefsine tercih etmelidir. Hz. Süleyman ve Hz. Davud gibi bazı peygamberlere saltanat da verildi. Fakat onlar asla mütevazi hayatı terk etmedi. Bütün imkan ve gücü peygamberlik görevlerini yerine getirmek için kullandılar. Allah Hazreti Davud'a şöyle hitap ediyor. Davud, biz seni ülkede hükümdar yaptık. Sen de insanlar arasında adaletle hükmet. Keyfine uyma ki seni Allah yolundan saptırmasın. Allah yolundan sapanlara hesap gününü unuttukları için şiddetli bir azap vardır. Devleti ayakta tutan adalettir. Bakara suresinin 251. ayetinde mülkün yanında hikmet zikrediliyor.
Çünkü hikmetsiz mülk bir şey ifade etmez, zorbalığa yol açar. Allah, Hz. Davud'a verilen hükümranlığın bu hususiyetini şöyle nazara veriyor. Güçlü ve kuvvetli bir kulumuz olan Davud'u hatırla. O daima Allah'a yönelirdi. Biz onun hakimiyetini güçlendirdik. Ona hikmet, nübüvvet, isabetli karar verme ve meramını güzelce ifade etme kabiliyetini verdik. Davud'a tarafımızdan bir imtiyaz verdik. Gülen 4 Temmuz 2015 gecesi sahurda öğrencileriyle yaptığı ve canlı yayınlanan mukabelede okunan ayetlerle ilgili değerlendirmeler yaparken peygamberin sarayı yoktu dedi. Gülen Ramazan'dan sonraki konuşmalarında da Hz. Peygamber'in yaşadığı evin sadeliğini, onun vefatından sonra devleti yöneten 4 halifenin nasıl bir hayat yaşadıklarını şöyle anlattı. Hane-i Saadet, Peygamber Efendimizin mübarek evi, 3 odalı, 4 odalı, bilmem ki 4. bir kişinin gömüleceği bir yer var mı? Hazreti Ömer oraya gömülmek istiyor. Hazreti Ayşe orayı kendim için düşünmüştüm ama Hazreti Ömer'i nefsime tercih ederim diyor. Hazreti Ebubekir'in 2 oğlu var, Muhammed ve Abdurrahman, ama onlara birer kulübe bırakmadı. Hazreti Ali fakirlerden fakirdi. Hazreti Ömer'in sarayı yoktu, villası yoktu. Hazreti Ömer Kudüs yolunda şalvarını yamıyor çünkü ikinci bir şalvarı yoktu. Yanındakiyle beraber münavebeli deveye biniyor. Rahipler, büyüklerimiz böyle birinden bahsediyorlardı diyorlar. Kudüs'ü problemsiz alıyor. Sadece Şam'da ordu için 40 bin yedek at besleniyordu. Ama o yolculuğunu tek deveyle yapıyor. Milletin malı, fazlasına hakkım yok diyor. Namaz kılmam lazım diyor. Ya emir el müminin Mescid-i Aksa'da namaz kıl diyorlar. Hayır, burada Müslümanın da, Hristiyanın da, Musevi'nin de hakkı var. Namaz kılarsam benden sonra burayı mescide çevirirler diyor. Mescitten dışarı çıkıyor ve çakılların üzerine seccadesini serip namaz kılıyor. Hazreti Osman 500 deveyi yüküyle İslam'a bağışlayan insan. Mekke ve Medine'nin en zenginlerindendi. Fakat halife olduğu dönemde mescitte kumdan döşek ve yastık üzerinde yatıyordu. Türkiye kadar 20 yeri idare eden koca halifenin evi öylesine basitti ki evinin arka duvarını yıkıp eve girip şehit ediyorlar. Nerede onlar, nerede bizim Müslümanlığımız? Hz. Ebubekir halife olarak kendisine takdir edilen maaşın bir bölümünü her gün bir testiye attı. Vefatından sonra bu para yeni halife Hazreti Ömer'e getirildi. Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir'in bu davranışı için tarihe geçen şu sözü söyledi. Senden sonra Müslümanlığı yaşamamıza adeta fırsat bırakmadın. Hazreti Ömer devlet reisi iken halkın orta tabakası nasıl geçiniyorsa bana öyle bir maaş tayin edin. Ben öyle bir peygamberin ümmetiyim ki bir bardak su ve iki hurma ile hayatını geçiriyordu diyor.
Gülen'in verdiği bu örnekler gerçekten çarpıcıydı. Bir tarafta Kudüs'ün anahtarlarını almaya bir tek deveyle giden Hazreti Ömer, diğer tarafta günümüzün en zengin devlet başkanları listesinde yer alan cuma namazlarına bile abartılı zırhlı araç konvoylarıyla giden İslam ülkelerinin devlet başkanları. Ankara'da 1100 odalı sarayla yetinmeyen Erdoğan, Osmanlı döneminden kalma İstanbul'daki sarayları kullandığı gibi Boğaz'ın üzerindeki bir Osmanlı köşkünü yeniden restore ettirip kendisine tahsis etmişti. Siyaset bilimci Edward Luttwak'ın ifade ettiği gibi beş parasız olan ve gecekondu hayatından gelen Erdoğan, devletin başına geçince milyarder olanlardandı ve milyarlarca dolar servetinden söz ediliyor. Oysa İslam tarihinin önde gelen evliyalarının hayatlarını anlatan Hilyetül Evliya kitabında Halife Ömer bin Abdülaziz'in sadece bir gömleği olduğundan bahsediliyor. Ne yazık ki ondan sonra gelen halifeler döneminde Şam'da saraylar yapılıyor ve sarayların etrafını muhafızlar sarıyor. Gülen İstanbul'da Osmanlı Devleti'nin son döneminde inşa edilen Dolmabahçe Sarayı'nı ziyaret ettiğinde rehberin sarayın işlemelerinde 15-16 ton altın kullanıldığını belirtmesi üzerine geziyi tamamlamadan saraydan ayrılır. O anı şöyle anlatır. 15-16 ton altın kullanıldığını öğrenince içim bunaldı. Sarayın ana salonundan döndüm. Hem de Düyun-u Umumiye borçlarının belimizi büktüğü bir dönemde Dolmabahçe Sarayı bu kadar ton altınla yapılmış. Gülen İslam tarihinden çok çarpıcı örnekler vermeye devam ediyor. Sahabiden bazıları, tabiinden bazıları doğru dürüst evleri yok. Çardaklarda yaşıyorlar. Hadi sefere deyince eşyalarını yükleyip gidiyorlar. Günümüzde Türkiye'de yaşandığı gibi İslam ülkelerindeki en büyük problemlerden biri devleti yönetenlerin akrabalarını kayırması ve bu akrabaların devlet imkanlarıyla aşırı zenginleşmeleridir. Gülen yine Hazreti Peygamber'i ve dört büyük halifeyi örnek veriyor. Hazreti Peygamber Beytülmal'den torunu Hazreti Hüseyin'in ağzına attığı bir hurma karşısında parmağını ağzına sokarak onu çıkartan bir liderdi. Hazreti Osman akrabalarına yardımda bulunurken kendi mameletinden veriyordu. Hazreti Ömer devlette büyük istidatları öne çıkardı. Oğlu Abdullah'ın idareci olmasını isteyenlere bir evden bir kurban yeter diyordu. Çünkü devleti idare etmeyi bir meziyet değil, ağır sorumluluğu olan bir yük olarak görüyordu ve devlet idaresinin babadan oğula geçmesiyle saltanat yolunun açılacağını biliyordu. Dört büyük halifeden sonra Emevilerin, Abbasilerin düştükleri hata budur. Yakınların gözetilmesi. Halbuki İslam idarecilere yakınlarını devlet, millet imkanlarıyla himaye etmemelerini salık verir. Çünkü liyakati olan insanlar yerine liyakati olmayanları kayırmak milletin hukukunu gasptır. Gülen anlatıyor.
Raşid halifelerden sonra gelen yöneticilerin bazıları adaleti muhafaza edememiş ve adam kayırmışlardır. Mesela bir yere idareci tayini veya ganimet taksimi söz konusu olunca hemen kendi yakınlarını tercih etmişlerdir. Halbuki Raşid halifelerden hiçbiri sırf kendilerine yakın oldukları gerekçesiyle akrabalarını belli makamlara getirmemiş, çevrelerine ayrıcalık tanımamış ve adam kayırmaya gitmemişlerdir. Çünkü bir ümmet içinde emanet ehline verilmediği zaman ve yakınlara iltimas geçilmeye başladığında o ümmetin işi bitmiştir. Hulefai Raşidin yani dört halife, o halifeler çok müstakim, çok doğru idiler. Ama Emevilerin, Abbasilerin bütünü için aynı şeyi söyleyemeyiz. Osmanlıların bütünü, Asya'daki İslami devletlerin bütünü için de aynı şeyi söyleyemeyiz. Hakkaniyetin, adaletin, istikametin, sosyal adaletin bütün insanlar için eşit şekilde uygulandığını söyleyemeyiz. Bazı hükümdarlar İslam'ın arkasına saklanarak bazı zulümler, haksızlıklar yapmıştır. Bazen içtihat hatalarına girerek İslam adına bir kısım cinayetler işlenmiştir. Günümüzde bunun daha vahşileri işleniyor. Kur'an'ı bilmemekten kaynaklanıyor bunlar. Hz. Peygamber kimsenin onuru rencide edilmeden hediye, ganimet meselesini topluluğun içinde ortaya söylüyor, konuma gelen hediye ve ganimetlerin o şahsa ait olmadığını bildiriyor, valileri uyarıyordu. Bir gün idarecilerden biri Hz. Peygamber'e gelir, hediyeleri göstererek bunlar devlete, bunlar da bana gelen hediyeler der. Bunun üzerine Hz. Peygamber çok rahatsız olur ve bir cuma günü hutbede bütün idarecilere hitaben siz evde otursanız bu hediyeler size gelir miydi der. Sahabeye ganimet gelince Hz. Peygamber aleyhisselam ben sizin için fakirlikten değil ganimetlerde, dünyalıklarda tenafüse girmenizden endişe ediyorum diyordu. Gülen yakın arkadaşlarına şöyle sesleniyor. Arkadaşlara şiddetle tavsiye ediyorum. Mamelekleri olmasın. Kimseden hediye kabul etmeyin, müstahni olun. Bana gelen hediyeleri konuma verdiklerinden dolayı bazılarını başkalarına hediye ediyorum, bazılarını da vakfa bırakacağım. O görevde, o konumda olmasan o hediye sana gelir mi? Allah Resulü, Ya Rabbi beni bir miskin olarak haşret diyor. Miskin, fakirden daha aşağı bir mertebedir. Bahreyn'den gelen ganimet için parmağını uzatarak ben başka bir şeyden değil, bundan dolayı korkuyorum, bunun için birbirinizle yaka paça olacaksınız diyor. Günümüzde siyasal İslamcıların devleti adeta bir ganimet gibi görmeleri, devleti ele geçirince bir daha bırakmamak için her yola başvurmaları manidardır. Siyaset onların hayatlarının birinci amacıdır. Dini tekelleri altına almaları ve Kur'an'a siyasi bir kitap gibi bakmaları alameti farikalarıdır. Oysa Kur'an siyasi bir kitap değildir. Müslümanları doğru yola ve ahlaklı bir hayata davet eden bir rehberdir.
Gülen'in 1994'te Türkiye'de ve dünyada demokrasiden geriye dönüş mümkün değildir. Eğer dini özgürlükler ve insan hakları varsa Müslümanların bir İslam devleti peşinde olmalarına lüzum yoktur dediğinde Türkiye'nin radikal siyasal İslamcılarının yegane hedefleri bir din devleti kurmaktı. Onların gözünde mevcut devlet tağuttu. Laik ve demokratik devlet yapısına küfür düzeni, şirk düzeni diyorlardı. Ama aynı radikal İslamcılar ne zamanki devleti ele geçirdiler, o zaman Gülen'i devlet düşmanı ilan ettiler. Çünkü artık devlet onların ganimetiydi. İslam toplumlarında diktatörlüğe giden yolu açan antidemokratik ideolojiler hemen her ülkede vücut bulmuş ve bazen devletle özdeşleşmiştir. Halbuki Amerika'da Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nın komutanı ve ilk başkanı George Washington'dan sonra Washingtonculuk diye bir siyasi ideoloji ortaya çıkmamıştır. İngiltere'de İngiliz siyasetinin en tanınmış isimlerinden Winston Churchill'den sonra Churchill'cilik ya da Fransa'da Özgür Fransa Kuvvetleri'nin komutanlığını yapan ve 4. Cumhuriyet'in devlet başkanı olan Charles de Gaulle'den sonra de Gaulle'cülük diye bir siyasi ideoloji devlete egemen olmamıştır. Ancak Türkiye'de Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra Kemalizm ya da Mısır'da Nasır'dan sonra Nasırizm diye bir siyasi ideoloji ortaya çıkmış ve devlete egemen olmuştur. Orta Doğu'da yakın zamana kadar devletleri esir alan Baasçılık da böyle bir ideolojiydi. İslam dünyasında bu antidemokratik ideolojiler dini de kontrol altına aldı ve kendi siyasi emelleri için dini sömürdüler. Mesela Türkiye'de devlet dini kontrol etmek için Cumhuriyet'in ilanından sadece bir yıl sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurdu. Devlet için bu o kadar önemliydi ki Diyanet Teşkilatı ve Türkiye'nin askeri teşkilatlanması olan Genelkurmay Başkanlığı aynı gün 3 Mart 1924 günü parlamentoda görüşülüp kabul edildi. Bugün Türkiye'de ülkenin her tarafında sayıları 80 binden fazla olan bütün camilerde her cuma günü Ankara'dan gelen aynı hutbe okunur. Camilerde görevli imamlar ve vaizler devlet memurudur. Her ilde bu teşkilatın başındaki kişi olan müftü devlet memurudur. Diyanet İşleri Başkanı da bir devlet memurudur ve devlet protokolünde hükümetteki bir bakana bağlanır. Diyanet'in yönetimi o bakana tabidir. Türkiye'nin camilerinde okunan hutbelerle ilgili yapılan bir araştırma ortaya çok çarpıcı sonuçlar çıkarmıştır. 2003-2005 yılları arasında 150 cuma hutbesi üzerinde yapılan araştırmada konusu Allah sevgisi olan sadece 5 hutbe vardı. Bu 150 hutbede ülke, millet, milliyetçilik ve Türk kelimeleri 263 defa geçerken insan hakları, eşitlik, özgürlük ve İslam kardeşliği kelimeleri yalnızca 29 kez geçti.
Savaş kelimesi 135 defa milli ve dini değerler için savaşmanın ve öldürmenin kutsallığı anlamında pozitif olarak geçerken sadece 9 kez negatif anlamda kullanıldı. Bugün İran ve Türkiye'de yaşanan olay İslam toplumlarında böyle bir geçmişi olan tiranlık ve despotluğa dini bir kılıf giydirilmesidir. İran'da Hümeyni'nin devlete hakim kıldığı velayeti fakih ideolojisi böyledir. Bu yüzden Hümeyni'nin bu ideolojisine karşı çıkan Şii ayetullahlar tasfiye edildiler. 2015 Türkiye'sinde bu sefer Tayyip Erdoğan Türkiye'nin tek adamı haline geldi ve Erdoğanizm Türkiye'ye hakim oldu. Erdoğan'ın Suriye'de Beşar Esad'ı devirme gayretinin perde gerisindeki itici güç İslam dünyasının halifesi olma projesiydi. Erdoğan'ın fetvacısı, ilahiyat profesörü Hayrettin Karaman'ın açıkça ifade ettiği gibi Fethullah Gülen'in suçu Halife Erdoğan'a biat etmemesiydi. Gülen Türkiye'de devletin dini kontrol etmesini anlatırken devlet telakkisini dinin detaylarında da görmek mümkün. Devlet dikte edince militarizm ibadetin bile içine giriyor. Şimdiki şenaat ve denaatlerin arkasında da devletin diktesi var. Diyanet şu anda vesayete giren kurumların başında geliyor diyor. Bu sebeple Gülen, Diyanet Teşkilatı'nın özerk olması gerektiğini ve Diyanet İşleri Başkanı'nın seçimle iş başına gelmesi gerektiğini ifade ediyor. Gülen aynı düşüncesini yüksek yargı kurumlarının üyeleri için de ifade ediyor. Ekonomist dergisinin 18 Ocak 2018 tarihli analizinde ifade ettiği gibi Türkiye'de Diyanet siyasal İslam'ın hizmetine girdi. Türkiye'de Diyanet'in ve yargının siyasetin tasallutuna girmesinin yol açtığı acı sonuçlar Gülen'i haklı çıkardı. Erdoğan 2017'de Diyanet İşleri Başkanı'na talimat vererek Gülen'in ve Hizmet Hareketi'nin din dışı olduklarına dair bir rapor hazırlattı. Bu raporda Gülen'in İslam'la Hristiyanlığı birleştirmek istediği, yazılarında putperest Yunan mitolojisinden simgeler kullandığı, Zerdüştlük ve Roma putperestliğinden aldığı kavramlarla İslam'ı tahrif etme misyonunu yerine getirdiği iddia ediliyordu. Ve bu raporu hazırlatan Diyanet İşleri Başkanı raporu açıklamasından birkaç gün sonra Erdoğan tarafından görevden alındı. Böylece Diyanet İşleri Başkanı Erdoğan'ın siyasi menfaatleri için kullanıp bir kenara attığı yüzlerce bürokrattan biri oldu. Gülen, Müslümanlar için önemli bir gece olan Berat Gecesi'ne denk gelen 21 Mayıs 2016 akşamı yaptığı ve canlı yayınlanan konuşmasında İslam dünyasında bugün hala sürmekte olan ve devleti, toplumu bütünüyle kuşatmış olan antidemokratik geleneğin sebep olduğu acıları şöyle hatırlattı. Bugün İslam dünyası kan kusuyor. Bunlar bir yönüyle başlarında bulunan tiranların yanlış idarelerinden kaynaklanıyor. General Abdülkerim Kasım, Arif, Saddam Hüseyin, Hafız Esad. Bazıları Hafız Esad'ın 80 bin insanı şehit ettiğini söylüyorlar.
Ardından da hizmet hareketine gönül veren insanlara çağrısını yaptı. Katlayarak hizmette yoğunlaşın. Müslümanlık El-Kaide değil, Boko Haram değil. Müslümanlığın bu olmadığını dünyaya göstermek, Müslümanlık adına yapılacak en önemli şeydir. Bunlar İslam'ın mübarek çehresini kirletmiştir. Bu kiri temizlemek dünyanın her tarafındaki ademi merkeziyet esaslı hizmet hareketlerine düşüyor. İnsanları yeniden gerçek insanlığa uyandırma, İslam'ın çehresindeki bu zifti, bu kiri temizlemek. Allah'ın size verdiği şeylerle ahireti peylemeye bakın. Konuşmasından sonra Gülen'e konuşmanız 1 saat 25 dakika sürdü dediğimde Hitler'i örnek vermediğime üzüldüm. Hep İslam dünyasındaki fecailerden gittik cevabını verdi. Gülen işte böylesine antidemokratik ideolojilerin ve diktatörlerin esiri haline gelen İslam dünyasında çare demokrasi diye seslendi. Birçok yerde siyasal İslamcıların şeriat devleti peşinde koştuğu, radikal hareketlerin demokrasiye küfür düzeni dediği şartlarda gür bir sesle demokrasi demek hiç de kolay değildi. Radikallerin tehditleri üzerine Türkiye Cumhuriyeti Devleti Gülen'e 1996-99 döneminde koruma tahsis etmişti. Ama Gülen bir İslam alimi olarak bütün risklerini üstlenerek Kur'an-ı Kerim'de ifade edilen alim sorumluluğunun bir gereğini yaptı. Özellikle bizim kuşağımız bu yönüyle Gülen'e çok şey borçludur. Bu kuşağa demokratik düşünceyi, demokratik idarenin önemini Gülen öğretti.